Merhaba arkadaşlar. Bugün
İnekler ders çalışıyor.
Hayır, bugün sizler birlikte dershanede nasıl ders çalıştığımızı göstereceğiz. İlk olarak ben matematik çözüyorum bugün. Toplam bir.
Var ya bu kitap, bu kitap on birinci sınıfın başından beri bitmedi ve şu an on ikinin yazındayız.
Çünkü ben on iki için aldım bunu. Ve ben Emine ya.
Onları
Ben bugün kaç soru çözdüm? Bir, iki, iki soru çözdüm.
Yeterli. T Y T'yi fullleyecek oğlum.
Ee, şimdi sıra Salim'de.
Salim. Salim kaç soru çözdün?
Sen bugün kaç soru çözdün?
<laughs>
Siktir orospu.
Ananın amı. <laughs>
Ee, sırada Naz var.
Dur. Naz.
Dur dur dur, Naz'a gitme efekti.
<laughs>
Naz bugün toplam kaç soru çözdü?
Kaç, kaç soru çözdün?
Bugün kırk.
Oo.
Wow.
Mete bugün kaç soru çözdü?
Mete üç yüze ulaştı mı?
Mete, Mete bayağı... Mete salladım bence de neyse.
Wow.
Evet işte.
Zeren.
Zeren bugün kaç soru çözdün?
Hiç bilmiyorum ya.
Say bakayım. Harbi YouTube kanalı açmışsın ya bak. <laughs> İlkizin köleleri diye. Zeren soruları sayıyor.
Zeren şunları siktiri çekersin.
Sen evet, sana geldi.
Sana geliyoruz şimdi.
Tekmeyi atarım.
Denize geçme efekti. Pişt.
Dur, Zeren'den daha hiç soruyu almadım.
Ee, Emine.
<laughs>
Matematiğim yok şu an.
Kanka
otuz iki ile on altıyı topla kırk sekiz.
Oo, basmışsın oğlum. Naza basmışsın.
kırk sekiz.
Helal olsun. Deniz. Kaç soru çözdün kanki bugün?
Ne var abi?
Toplam kaç soru çözdün?
Kanka ben yeni geldim zaten.
Çözdün bayağı sen.
üç, üç test çözmüşüm yani.
Kaçar soru?
Üç test mi o? Ama biyoloji
Ya
on sorudan.
çözmüş.
hesap.
Kimya gerizekalı.
Fizik yarra.
<laughs>
Aptal.
Tipe bak.
Neyse.
Kanka tamam millet ders veriyor
on soru otuz soru tamam.
Tamam.
Bu kadardı.
Ne yapacağım Melih bunu?
Bu kadar.